Evet, bir diğer ürünümüz ve teknolojimiz aslında kadınları ilgilendiriyor. Erkekler genelde bu ürünü görünce ya ne alaka, bizlik nasıl bir durum var ki burada deniyor ama ben özellikle bu ürünü anlatmaya geçmeden önce vurgulamak istiyorum. Her erkeğin çevresinde muhakkak bir kadın vardır. Ya annesi, ya eşi, ya kardeşi ya da tanıdığı, sevdiği, değer verdiği dostları vardır. Dolayısıyla bu ürün hem kadınları hem erkekleri ilgilendiriyor. Çünkü eğer bir evde kadın mutsuzsa erkek de mutsuzdur. Bir evde kadın mutluysa erkek de mutludur. Dolayısıyla özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü Free Soft Pad ürünü aslında bir teknolojidir. Bir hijyenik kadın pedi olarak. İlk kez duyanlar şey diyor, ya normal petten nasıl bir farkı olabilir ki? Normal petten ne farkı var? Siz söyleyin birazdan anlattıktan sonra. Ben kısaca özetleyeceğim. Aslında kadınların özellikle sağlıkları genital bölgesinde başlıyor ve genital bölgedeki ana problemler kullanılan petlerden kaynaklıdır. Bunun özellikle kadınlar çok çok iyi bilirler ki genital bölgede yaşanan herhangi bir bakteri, virüs veya mantar kadının bütün sağlığını etkiliyor ve dolayısıyla herhangi bir oluşabilecek olan enfeksiyon ve bakterilerden kaynaklı eğer hijyene dikkat edilmezse kalıcı hatta kronik hastalıklara yol açabiliyor ki şu anda her iki kadından biri maalesef, maalesef diyorum ki onkoloji ve kemik iliği naklinde çalışmış biriyim. Rahim ağzı kanserine yakalanma riski çok yüksek. Oran eskiden evet yüzde birdi, eskiden yüzde beşti, yüzde ondu. Şu anda yüzde ellilere çıkmış durumda. Dolayısıyla dikkat edilmesi gerekiyor. Peki biz bu ürünle ne yaptık ya da kadınların hayatına nasıl bir kolaylık sağladık? Aktif oksijen, negatif iyon ve kızılötesi ışın teknolojisi sayesinde özellikle maksimum kurulukla beraber bu teknolojiler sayesinde genital bölgenin detoksu, yenilenmesi sağlanırken oluşabilecek olan enfeksiyonlara karşı ciddi bir koruma sağlıyor. Bununla beraber maksimum kuruluk sağlayan bu ürün sayesinde kişide oluşabilecek olan enfeksiyon ve bakteriler, mantarlara karşı bir önlem almış oluyoruz. Bu üründe kullanılan bu üç teknoloji sayesinde aynı zamanda regl ağrılarında ciddi bir katkı sağlıyor düzenli kullanımla birlikte. Ekranda üç tane farklı renk görüyorsunuz. Bu üründe yeşil olan e, pedimiz günlük pet olarak geçen yaprak petlerdendir. Pembe olarak gördüğünüz ürün ise gündüz pedi, mavi olarak gördüğünüz pet ise gece pedi olarak geçer. Her birinden bir setin içinde günlük petten bir paket otuz yaprak, gündüz pedinden üç paket toplamda otuz yaprak, gece pedinden iki paket toplamda on altı yaprak olacak şekilde bir set olarak sahip olabiliyorsunuz. Size şöyle söyleyebilirim. Hayatınız boyunca bir kere zaten Free Soft Pad'i kullandığınız zaman diğer petlerle arasındaki farkı çok net görerek şunu söyleyeceksiniz. Artık başka bir pet kullanmama gerek yok. Aynı zamanda teknoloji ve kuruluk sayesinde normal petleri günde kaç defa değiştiriyorsanız yarı yarıya kadar azaltacak seviyede uzun süreli bir kuruluk, uzun süreli bir koruma sağlıyor. Bu sayede de gün boyunca özgürlüğünüzü hissediyorsunuz.
Kadınlara özellikle söyleyeyim, erkeklere de söyleyeyim bunu ama kadınlara özellikle söylüyoruz. Kullandığın pedi değiştir, hayatın değişsin. Sadece kullandığın pedi değiştirerek hayatında neler mümkün göreceksiniz.